Bugün 19 Mayıs 2025 Pazartesi, burası Kocaeli Kandıra Dalca Köyü Belenler Mevki. Dalca Haber TV YouTube kanalındasınız. Güzel bir bahar günü, adeta yazı andıran bir gün, sıcak bir gün ve bu güzel bahar gününde köyümüz Belenler'den çok güzel görünüyor ve sizlere bu güzel görüntüyü ben de burada ulaştırmak için buradayım. Hava sıcak. Adeta hafif rüzgar esmese bir yaz günü diyebiliriz. Gayet sıcak bir gün. Köyümüz yine yemyeşil, yeşillikler içinde ve tam bir bahar havası. Ve bu güzel görünümü sizlerle paylaşmak için bu noktadayım. Şu an köyde fındık bahçelerinde ot biçmesi işi yapılıyor. Yoğun olarak bu mevsim o iş yapılıyor. Ve bu güzel tatil gününde köylülerimiz de bu günü değerlendiriyor fındık bahçelerinde. Genellikle ot biçiyor, farklı işler yapanlar da var. Evet, burası Kocaeli Kandıra Dalca Köyü. Bugün 19 Mayıs 2025 Pazartesi, Belenler mevkisinden köyümüzün güzel görünümünü izlediniz. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum ve sizden küçük bir ricam var. Videolarımızın daha çok kişiye ulaşabilmesi için lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese saygılar, sevgiler.